Tarımsal Hizmetler Şube Müdürlüğü, Tarımsal Kalkınma Kapasitesinin Geliştirilmesi Projesi, Arı Yetiştiriciliği Eğitim Programı'na hepiniz hoş geldiniz. Dört Budak'ı sahneye davet ediyorum.
Dünyadaki arıcılıktan e, bahsetmiştik. Bugün e, genel itibariyle e, dünyada arı varlığı ve bal verimi bakımından Türkiye dünya çapında ikinci sıradadır. Bu bizim için önemli bir veridir. Aslında Türkiye'de arıcılık e, istenen yerdedir diyebiliriz. Ama biz bunun e, daha ileriye taşınabileceğine inanıyoruz. En azından e, bizim şehrimizde bile son on yılda e, ciddi bir arıcılık faaliyetinde gelişme gözlenmiştir. Şehir Belediye Başkanlığımız olmak üzere e, tüm paydaşlara ve e, katılanlara, emek verenlere teşekkür ediyorum. E, tabii arıcılık Rabbim bal arısına şöyle ilham etti. Dağlardan ve insanların yaptıkları çardaklardan kendilerine evler edin. Sonra meyvelerin hepsinden ye de Rabbinin sana kolaylaştırdığı yollarına gidebilirsek, bu işin nasıl yapılacağını veya bu işin çok da zor olmadığını belki de gösterebilirsek, e, arıcılığı teşvik ederiz. Hem daha kaliteli ve sağlıklı bal yemiş oluruz. Hem sağlıklı balın, kaliteli balın ne olduğunu anlarız. Tabii sadece e, arıcılıkta bal üretilmiyor. Bu balla beraber polen, polen, propolis, e, arı sütü, arı zehiri gibi şu anda günümüzde artık oldukça yaygınlaşmaya başlayan arıyla tedavi dediğimiz apiterapi anlamında önem kazanan yeni ürünler var. Bu şekilde e, hem teşvik edici hem de e, bunun ekonomik yönünden herkesin faydalanacağı çalışmalar yapılmış. E, burada Mısır'da eski çağlarda bal ve arıcılıkla ilgili bir resim görüyoruz. Arıya ve bala karşı bir alerjisi var mı yok mu bunu önce bilmesi gerekiyor. Eğer bunlarla ilgili bir alerjisi varsa zaten uzun süreli veya ileri düzeyde bir alerji ise bu işi yapamaz. Yaparsa da en azından bununla ilgili antihistaminik dediğimiz alerjenlere karşı kullanılması gereken ilaçları sürekli bulundurması gerekmektedir. Arı sokmasında ne oluyor? Bütün vücutta kızarma, kaşıntı, yumuşak dokularda şişme ortaya çıkıyorsa demek ki sizin vücudunuzda alerji vardır. Hiç zaman kaybetmeden en yakın sağlık kuruluşuna ulaşmanız gerekiyor veya bu durumda olan birine ulaştırmanız gerekiyor.
Büyükşehir'in bu tarz etkinliklere devam etsin mi efendim?
Devam etsinler efendim. Çok iyi oldu. Evet efendim.
Valla bilgiler veriliyor. Hangi ırk daha verimli olduğu, hangi ırkın daha güzel burada kullanılacağından dair işte temizliğinden, çevresinden tutmalı işte o bilgiler alıyoruz. Güzel bir eğitim oldu. Devam etmeli, daha insanları aydınlatmalıyız, daha bilgi alma, almalıyız. Teşekkür ederim böyle bir toplantı yaptıkları için.
Bir e, ek meslek olarak hayvan, ayrıca hayvanlıkla uğraşıyorum.
Hı hı.
Bir de kalıcı olarak böyle gezginci arıcı değilim ben.
Hı hı.
Ee, evin yanında bir tarla var. İşte onun yanında arıcılık şey yapıyoruz. Vallahi iyidir yani, biz faydalı olur. Şimdi konuşmacılar konuşma yapıyor.
Hı hı.
Biz de faydalanıyoruz yani, gerçekten iyidir yani.
Tarımsal Hizmetler Şube Müdürlüğü, Tarımsal Kalkınma Kapasitesinin Geliştirilmesi Projesi, Arı Yetiştiriciliği Eğitim Programı'na hepiniz hoş geldiniz.